Düşürebiliyor. Adem çıktı atışlara önce başlayacak.
Haydi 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 haydi.
Hadi kaçıracak o.
Bakalım neler olacak, neler izleyeceğiz.
Haydi.
Adem üç küpü düşürdü.
Haydi Ayşe.
Ayşe ilk atışını kaçırdı.
Ayşe üç tane küpü kaldı.
Ayşe attı.
Arkada.
İki küpü kaldı solda ama toplamda yedi küpü var.
Haydi. Üç küpü kaldı. Atamıyor.
Adem'in ise iki. Dörde ikiler, dörde birler.
Kaldı.
Üçe birler.
İkisi de önde.
Acele et.
Ayşe'nin üç, Adem'in bir küpü var.
Haydi. Bir küpü kaldı. Atamıyor.
İkiye birler.
Kum torbasına geçti.
Adem kum torbasına geçti.
Arkada.
Ayşe'nin bir küpü kaldı.
Daha yumuşak.
Adem çökmen lazım.
Evet. Bir.
Haydi.
Adem kaçırdı. Ayşe vurdu, düşmedi.
O masanın içinde al.
Hadi iki yap.
Atamaz daha kum torbasını.
Çök biraz.
Evet.
Adem ucundan döndü.
Haydi. Evet.
Ayşe de kum torbasına geçti.
Atamadı.
Adem, Ayşe
Evet. O da atamadı.
Adem aşağıdan çök.
Haydi.
Aşağıdan.
Ayşe.
kaçırdılar. Adem bir, Ayşe bir, bir, bir.
Evet, bir bir.
Atan alır.
Haydi, o da, o da kaçırdı.
Ayşe. Bu arada Aycan ve Meryem'den çift ses geliyor. Adem kazandı. üç sıfır oldu skor.
Haydi Hikmet haydi. Al bunu da. Onun eli bir inanılmaz bozuldu Hikmet. Hikmet.
Öyle atınca çok sert atma.
Hikmet.
Volkan iki, Hikmet bir. Fark bir. Ya eşitlik gelecek ya da bu fark tekrar açılacak. Hazır.
Bravo. Bas.
Kim kazanacak?
Çok iyisin.
Yarı finalden kim çıkmayı başaracak?
Devam.
Uzun ve yorucu günleri birer birer eritiyorlar.
Öndesin, devam.
Survivor'da adım adım finale doğru gidiyorlar. Hikmet, Volkan, Volkan önde, Hikmet arkasında.
Yanlış engelden geçti. Yanlış engelden.
Volkan geri dönmesi lazım. Yanlış engelden geçti.
En başa. En başa.
Hikmet de bunu yarım saniyede
En başa.
Tamam, koş sen koş.
fark etti. Yani demek ki isteyince oluyormuş.
Dönsene hadi, devam et. Devam etsene, niye duruyorsun?
Devam, devam, devam.
Ortalık karıştırıyor.
Volkan da atladı.
Hadi öndesin, devam. Volkan atamıyor.
Tamam, doğru yaptın zaten, devam et.
Volkan geldi atışları, Hikmet ilk atışını kaçırdı. Şimdi sol tarafta hepsini düşürdü. Volkan da düşürdü. Volkan mı Hikmet mi?
Hadi abi.
Hikmet'in iki kaldı.
Volkan'ın hızlı olması lazım. Hikmet şimdi vurdu, düşmedi.
Sert, sert. İşte bu, evet.
Yok onda yok.
Volkan düşürdü.
Harika, ikili ikili, evet.
Hikmet'in bir kaldı.
Hadi sen de daha dört tane var.
Hikmet kum torbasına geçti Volkan.
Gel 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 gel, evet. Oo, ikili.
Süratle küplerini azaltmaya çalışıyor. Hikmet kaçırdı.
Atamıyor, gel.
Volkan'ın iki kaldı.
Ama atamadı, sıkıntı yok.
Hikmet kaçırdı.
Var. Haydi gel gel.
Gel, aynısınız.
Bitir bir tane.
Kim kazanmayı başaracak?
Atamayacak, gel gel gel.
Hikmet bir, Volkan'ın bir küpü kaldı. Hikmet olmadı.
Gel abi, gel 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 gel.
Atamıyor, atamıyor.
Avantaj Hikmet'te. Volkan şimdi düşürüp kum torbasına geçecek.
Evet.
Hikmet kazandı.
Bu resmen bunu Allah'a bırakıyorum, kimseye değil.
Benim yerimden koştun.
Her şey, her, her şeye, her şeye bir şey var ya. Her şeye bir kötü niyeti var ya, ben çözemiyorum.
En başta, tam en başa dönmesi lazım. Benim kulvarımdan koştu. Yanlış engelden geçti. Yanlış engelden. En başa. En başa.
Bu kadar olmaz ya. Bu kadar kötü niyet ol. Bir Survivor, bir parkur al, dördünü al.
Biraz önce bir metre koşmadım, geriye dönmedim diye.
Kardeşim onu oraya söyle.
Ben bir buçuk saat yırtındım ya.
Ben sana arkadaş olarak söylüyorum.
Ben bir buçuk saat yırtındım ya. Diyebilirdim mesela abi.
O senin hatan.
Yan,
Sen bilerek bir insanı hataya sürüklüyorsun.
ben ortak engelde yol vermiyorum. Var mı?
Ben bir şey söylemiyorum ya.
Yapacak bir şey yok. Yanlış yerden geçiyorsan, yanlış yerden geçiyorsan, biraz önce ben yırtınırken niye demedin?
Tamam, bir gün doğruyu bulacaksın. Ya burada bulursun ya sivil hayatında bulursun. Allah seni her zaman doğrularla buluştursun.
Abi, sen çok doğrusun ya.
Ben doğruyum.
A- ayak kaydırma, hırsızlık, her şey sende.
Ben doğruyum. Ben doğruyum.
Her şey sende.
Benim vicdanım rahat.
Çok rahat, doğru.
Benim vicdanım rahat.
Batuhan, bir de Volkan abin diyorsun ha dediğinde ağzını açmadın.
Beni konuşturmayın.
elli beş metre benim parkurumda geliyorsun.
Haydi bakalım.
Bir de ağzını şey yapıyorsun. elli beş metre benim parkurumda geliyorsun.
Haydi. Haydi bakalım haydi.
Ben bağırıyorum yanlış yerden gidiyorsun diye.
Bırakın beni konuşturmayın. Beni konuşturmayın, bırakın.
Ben bağırıyorum. Ben bilmiyor muyum buraya geldiğinde?
Ben konuşursam ağır konuşurum.
Be konuş ya, ağır konuş.
Tamam.
Konuşsan ne olur? Ben konuşamayacak mıyım?
Ben konuşursam, ben konuşursam kanıtlı konuşurum, güzel konuşurum, doğru konuşurum.
Ben konuşamayacak mıyım? Konuş. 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 Hep abiydin ya.
İmalarla konuşmam.
Konuş. Konuş.
İmalarla konuşmam.
Konuş kardeşim.
Senin yüzde doksan ima Hikmet.
Konuş. Konuş.
Kanıtsız, hiçbir şey yok.
Niye?
Sadece kara leke at, izi kalsın. Ben buraya ruhumu savaşmak için geldim.
Sen... Doğru.
İki tane kişiyi temsil ediyorum.
Doğru.
İki çocuğum var.
Doğru.
Bırakın beni salın ya. Tamam.
Çok
Yarın da düello var, yazın.
çok ya.
Çıkın karşıma.
Çok ya.
Hı hı.
Çıkın karşıma diyorsan tamam. Beni söylesin kazanan, sizde de kazanan ya da haftanın birisi seni söylesin.
Tamam.
Karşı karşıya gelelim.
Gelelim.
Var mısın?
Varım.
Tamam. Paylaşalım kozlarımızı ama ben yemem. Hikmetciğim çocuğum var. Ya benim yaz sezonum açıldı.
Bak Hikmet. Hikmet.
Ben çocuklarım bağırma.
Hikmet. Benim çocuğumu katma oğlum.
Bağırma.
Benim çocuğumu katma.
Bağırma.
Benim çocuğumu katma.
Bağırma. Ne? Ne bağırıyorsun? Ne bağırıyorsun? Ne bağırıyorsun?
Ne oluyor abi?
Ne bağırıyorsun?
Ne yapıyorsun?
Buraya gelmesin abi.
Abi bu ne ya?
Buraya gelmesin.
Bu abi bu ne?
Abi temas yapmasana.
Buraya gelmesin.
Bu iki oldu abi, bu ne ya?
Buraya gelmesin.
Temas yapmasana abi.
Fiziksel temas bu ne abi böyle?
Aa, öyle bir şey yok. Böyle elini sallayarak gelmesin.
Benim boğazımı nasıl sıkıyor abi?
Hadi işine bak.
Sen nasıl sıkıyorsun benim boğazımı ya?
Hadi işine bak.
Temas yapmasana.
Hadi işine bak. Benim yanıma böyle sallayarak gelmesin.
Ya tamam abi, abi ben...
Benim yanıma böyle gelmesin. Ben yerimde oturuyorum.
Adam benim boğazımı sıkıyor ya.
Yanıma gelmesin. Gelme yanıma. Benim bencime el sallayarak gelme. Benim bencime el sallayarak gelme kardeşim. Ben oturuyorum. Tartışmasını bilmiyorsan tartışma. Sen değil miydin çocuklarımı özledim diyen, havuzum var diyen? Kötü bir şey mi söyledim senin çocuklarına? Her zaman demiyor muydu? Çocuklarımı çok özledim.
Şimdi abi zaten sen kaypak diyerek zaten bir yere, bir yere getiriyorsun konuyu zaten.
Benim yüzme kursum var. Ben gideceğim. Ben yanlış bir şey söylemedim. Benim üstüme böyle elini sallayarak, kolunu sallayarak gelemez.
Sen kaypak. Tamam da sen, sen... Hayır, siz ikiniz konuşurken araya kelimesini sokan sensin şimdi.
Evet.
Ama bunu ne gerek ama ne gerek var buna böyle söylemene?
Her, her şeyi böyle kabullenemez bir adam.
Ama o da o zaman sana olan yakıştırmasını söylesin.
Her şeyi kabullenip de ben dürüstüm, ben abiyim diyemez.
O da sana olan yakıştırmasını söylesin. Olur mu ya bu?
Ben dürüstüm, ben abiyim diyemez.
Diyebilir, niye demesin abi, ne var bunda?
O zaman
Üzerine bak tamam fikrini savun. Ama çocukları karıştırma,
Yani hangi dünyada
çocuklar
çocukların ne işi var abi ya?
hangi dünyada yalan söyleyen ben yalan söyledim diyor ki?
çocuklar ay, çocuklarına ben kötü bir şey mi söyledim?
Ben benim çocuklarımı kimse ağzına alamaz abi, alamaz. Kusura bakmasınlar.
Ben burada oturuyorum. Benim üstüme böyle parmak sallayarak tehditvari gelemez.
E çık göğsünü daya.
Evet belki yanlış ama ne, nereden bileyim yumruk atmayacağını?
Tamam da göğsünü dayasana, göğüs göğüse gel.
Ya ne göğüs göğüse geleyim yumruğu yedikten sonra, darbeyi aldıktan sonra Batuhan.
Göğüs. Sana ne olacak?
Bana ne olacağı mı var?
Ne olacak sana?
Olmasın kardeşim.
Abicim ne olacak? İlk defa mı yumruk yiyeceksin?
Şimdi ben senin yanına böyle böyle geliyorum.
Tamam.
Hamlen ne olur?
Tamam ben de böyle yaparım ama tamam ama senin olayın ne biliyor musun?
Ben de böyle yaptım. Böyle yaptım.
Bırak tema tamam vurmadın da temas etme.
İstesem vururum. Vurdun mu?
Bırak göğüs göğüse gelsin.
Gelmem.